Arkadaşlar, bugün durumumuza videodayım yazacağız falan filan. Bugün ticket falan isteyeceğiz. Az önce bir tane daha video çektim. Annem sağ olsun mahvetti. <coughs> Evet. <coughs> Sesim niye böyle? <coughs> Bir dakika, ben bir öksürüp geliyorum. Ay. Vallahi kendime geldim. Ee, ne yapalım? Videodayım. Tebrik veren videoyu çıkar. Neden tebrik veren video çıkar. Ya cidden ticket'ı istiyorum da veren yok. Ay. Ay kız bir tane daha mı hediye verdi? Ay. Teşekkürler Black Moon. Evet, çok güzel. Tekrardan <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Tekrardan teşekkür ederim. Mük. Mük. Bir drip. Kız az önce bana bir tane daha şaka yaptı. Drip ister misin falan dedi. Ben de evet dedim tabii ki. Hayır diyecek halim yok ya. Huriya. Yok Huriye. Neyse, dalga geçmeyeceğim. Ee, birazcık gezelim. Birkaç adım dolaşalım. Birkaç yer. Üf. Arkadaşlar, V I P'leri ekliyorum çünkü seleb olmaya çalışıyorum. Selam insanlık halleri olan insanlar. Limoni bir hayat.
M S P kasar. <laughs> L G S'ye giren ya da L G S'nin gidiği var mı? Mükemmel. Şu kız ya, onu durumuma yazacağım. L G S'ye giren ya da L G S'nin girdiği var mı? <laughs> Ee, aa, galiba videomu izledi. Aa. Benim L G S'ye giren ya da L G S ya ya da L G S ne? L G S'nin girdiği var mı? <laughs> Güzel söz lan. Bir dakika. O videomu izlemiş galiba. Aa, teşekkür ederim. Teşekkürler. Ay sevindim lan. Tabii ki öyledir. Şerefsizlik mod on. İzliyorum. Teşekkür ederim. Desteklerin için. Hatta ben de sana. <laughs> Değil mi? Ama yemez ya. Bilmem yer mi? Yemez galiba. <laughs> Ay, çok tatlı bir kız. Kesinlikle drip. Kesinlikle drip vereceğim. Nerede drip yazalım? Kesinlikle drip. Hayır, oraya gitme. Ya şu kızın ilişki çok garip. Ben olsam unuturdum. Helal olsun diyeyim. Ben de drip verdim. <laughs> Şakasına falan. İmza topluyor. E. Az önce imza verme galiba, bir tek ben vermişim.
Pink Pikachu. <coughs> Gene öksürme geldi. Starly. Tranquil. Diyebilirim ki. Evet, çok güzel. Evet. Çok güzel. <laughs> Ne? Yok lan. Umarım mutlu olur. Olur, olur. Sun. Ya yapma. Lan gerçek sandı galiba. Oğlum yapmayın. Vallahi acıyor, canım acıyor. Yapmayın. <laughs> Kesinlikle direkt. <laughs> O kıza da verdim. <laughs> Ya Family verirdim de sana. Ya Family ile birisi ticket verse Family ile Miss Goldie'ye takas yapacağım. Üf. Çünkü Miss Goldie V I P. V I P, V I P. Her zaman burada iki tane hediye oluyor. Onlara açıp Star Coin kazanabilirsiniz. <laughs> Odama gelin pet pet sevin demiyorum. Odamda bir tane pet pet var. Evdem çok şirin ya. Yerim. <laughs> Şu pet petin yerini değiştireceğim. Bir git. Allah'ım. Annemle az önce temizlik yapıyorduk. Ve bitirdik cidden. Aa. Bakın sürekli bunu böyle yaparsak fem gelebilir. Ama bir şeyleri hareket ettirin. Mesela böyle. Bakın. Geliyor. Oğlum çok zekiyim. Burada dur. Yok. Bunun kucağına. <laughs> Ha nereye gitti? Pet pet şuraya gel. Oğlum, nereye gelsin? Kal orada. Aç kal. Neyse kaydet. Her neyse. dokuz dakikada on dakikada bitiririm. Kendi pet petimi sevdim. Ne kadar zekiyim. Evet, bu çok mantıklı bir şey daha.
Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz bir tane kişiye drip verdik. Kız çok mutlu oldu. <laughs> Kombin yapıp kapatmak istemiyorum bu sefer. Kombin yapmayacağım. kırk bir tane ya da kırk iki tane animasyonum var şu an. Animasyonları çok severim. Ay, hapşuracağım. Hayır, hapşurmak istemiyorum. Ama hapşuracağım galiba. Geliyor. Geliyor. Ay, bir dakika, hapşurup geliyorum. Hapşuramadım. Ama hapşuramıyorum. Abi sinirim bozuldu. Hapşuracağım bir dakika. Hapşurdum be. Ay sonunda. <laughs> Ee, bu animation alıyorum. Durumumu değiştirdim çünkü beş yüz star coin'lik. Ay, bir animation aldım. Ee, ne kadar saçma şeyler yazmış. Evet. üç girl benim kankam oluyor. Şu Safiş yirmi dokuz benim sokak arkadaşım. Evet, o hesabını yeni açmıştı. Ben dripimle onu on level yapmış bulunuyorum. Ee, ne yapak? Mesaj yüz T C yüz K ne? Hmm, kaç aydır şimdi biriktirirdim da. Ay hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Olsun. Heh, böyle. Aynen arkadaşlar, tebrik veren yok. Biz böyle duruyoruz. Evet, bir şey yapmadık. Hepinizi seviyorum. O zaman görüşmek üzere diyelim. Bir dakika, on dakikada kapatmak istiyorum. <laughs> Tam da kapatmayı seviyorum. <laughs> Çok mutluyum. Bir dakika. Görüşürüz.